Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Afacanın macerası etkinliğini yapacağım. Ee, hem etkinliği daha iyi nasıl yapabiliriz ee, onu göstereceğim size. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Bu etkinlik tamamen bir aslında şans. Yani şurada siz bir etkin, etkinlikte aynı zarı kullanarak yüz kırkı da alabilirsiniz. Mesela üç yüzde ya da hani belki üç yüzü alamasanız bile, ki aldığım oldu benim. Tamamen şans. Şimdi buradaki önemli olan şeyler ilk başta şu mantarları, geri kalan ödüller de önemli. Ama onlar yanında getirdikleri şeyler. İlk başta mantarları, yani level bir görüyorsunuz üçü de. Bunları level iki, level üç yapmak. Ondan sonra şanslı zarı sürekli döndürerek devam etmeye çalışmak. Şimdi burada sığınak görevini dört tane şunlardan zar geliyor, onları yaptım. <clears throat> Günlüklerimi de aldım. Bugün zaten son gün. Artı otuz tane de zar alabiliyorum. Toplam yani yetmiş sekiz tane zar atabiliyorum. Şimdi başlayacağım yapma etkinliği. Şimdi ilk zardan dört gelmesi çok güzel. Level iki oldu. Bu zar, e, mantarlardan en zoru arkadaşlar üç level üç yapması şudur. Çünkü şanssız zar bir yerden sonra gelirse şuradan sonra sürekli altı attığınız için buraya uğramıyorsunuz. O yüzden şanssız zar gelmeden önce şurayı level iki, level üç, level üç yapabilirsek çok daha güzel olur bizim için. Şimdi bu gene sıkıntılı yerlere geldik. Güzel. Tamamen şans. Yani mesela şu anda bu şekilde e, düşük zarlar gelir, kazanamazsınız. Birden büyük zarlar gelir, güzel şeyler kazanırsınız. Ya da mantarlar çok hızlı gelmez. Ödülleri çok kazanırsanız yıldızı çok kazanamazsınız gibi gibi. Mesela hadi bakalım. Güzel. Aha. <laughs> Bunu level iki yapması çok güzel oldu. Rastgele birini yapıyor. İki, bir tanesi daha kaç zar kullandık biz? on yedi zar kullandık. Bu birisi level üç, ikisi level iki, çok güzel. Şanslı zar gelmedi daha. Çok güzel level üç. Çok güzel level üç. Şimdi bunların bir yere kadar şimdi level üç olması gayet güzel gidiyor benim için. Yani hadi bir tane daha iki. Güzel şanslı zarı aldık. İşte şimdi burası birazcık. Şimdi artık mantarların üzerine denk gelmeye çalışmama gerek yok. O kadar da kötü değil. Daha kötü şeyler de geliyor genelde oradan ya.
Evet işte şimdi tam olarak demeye çalıştığım şey buraya geldim ya. Şimdi direkt altı atacağım. Buraya geçeceğim. Level ikide kaldı. Bir dahakine normal zar deneyeceğim. Şimdi level üç yaptıktan sonra diyelim ki zarlarınız çok düşük gelmeye başlıyor. Bu sefer gene bir şeyler kazanamıyorsunuz. Şimdi sıkıntılı olan yerlerden birisi de burası. Mesela siz buraya geldiğinizde şanssız zarı kullanamıyorsunuz. Yani kullanırsınız. Çift atarsanız ileri gidecek. Mesela iki atarsanız buraya, dört atarsanız buraya geliyorsunuz. altı atarsanız buraya geliyorsunuz. Yani elinizdeki şanssız zarı kaybediyorsunuz. O yüzden buraya geldim şanssız zarı kullanmak yerine, çünkü tek atarsam geriye gideceğim, gene şanssız zar kaybolacak. Onu yapmak yerine normal zar atarak deniyorum. Şimdi bir kere şunu deneyeceğim. beş gelirse diye tabii ama tabii. Evet. Muhteşem şansım var. Bir hayatta gelmez. Hiç güvenmiyorum o şansıma o yüzden. Mesela şu an bana çok yüksek zarlar gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi bir, üç, iki. iki gelir mi? Sizce deneyelim mi bir tane? Kaç yıldızdayız ki? seksen yedi. Şu an gayet az ya. Bayağı az mesela şu an. Hadi bir tane deneyelim, belki iki gelir. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bunu şu şekilde kullanmak istiyorum. Bu zarın gelmesi çok iyi oldu. on tane alacağım. Şimdi bu zarın gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Neden? Şundan dolayı çok güzel oldu. Ana ben böyle bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane şanssız zarımı beş atmak için kullanacağım. Diğerini de iki. Bunu da level üç yaptık. Tamam. Şimdi sadece yüksek zar istiyorum. Sadece yüksek. Daha yüksek. üçten daha yüksek. Çok yüksek geldi, evet. Daha yüksek hadi. bir, iki, üç, dört ne yaparız? Bazen böyle alışkanlığı gidiyor. Bazen bir karıştırdığım zaman burayı kaçtı, dört mü üç mü diye duruyorum. Şimdi <clears throat> kaçtayız? yüz otuzdayız. iki yüzü alır mıyız yirmi zara? Bunu da yaptığımıza göre bir altı yıldız bana kesin lazım mı? İyi olabilir. Yani şimdi yirmi tane var. Bir turda ne kadar gidiyoruz biz? on beş alıyoruz. Bir tur için dört tane alsak beş tur. elli, yetmiş beş. Bir şansımız var gibi be. Ucundan bir şansımız var gibi. Deneyeceğim.
<laughs> Tabii böyle <laughs> ya. Şimdi bir arkadaş. Hmm. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Bir gelme artık yeter. Şurada bir, bir, bir geldin zaten. Çok güzel. Hadi şöyle yüksek bir zar daha. Heh, heh. yüz altmış beş. yüz otuzda otuz beş aldık. Bu sefer otuz beş yetmez bize. Şu iki yüzü bir görebilirsek çok güzel olacak ama. Hadi bakalım deneyelim. Güzel. Hadi yüksek bir zar daha. Arkada. İki zar atacağım. Hadi bakalım. on bir. Üf. Çok güzel. Hmm. Bir gel. <laughs> Niye güldüm? yüz doksan beş, iki yüz. Bir tane şanssızlarım var. Şimdi şuraya gidip bir tane rastgele deneyelim mi? üç, dört, beş. Bum. iki yüz. Güzel, bu sandığı aldık. altı yıldız kuklayı ve sınırlı deriyi de aldık. Tamam, bunlara zaten ulaşma ihtimalimiz yok. Artık zar alamıyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz. Hemen şuradan şunları alalım. Güzel. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bu etkinliği yapabilirsiniz. Tamamen aslında şans hepsi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.